Hiç halı yok mu? Yok.
Evvel eskiden mi?
He.
Yoktu. Parça parça. Biraz fırınlanıyordu. Onlar kuru basılıyordu bir yere.
Çok aşırı tuzlu oluyor ama. Helvacı yörüğünün kendine özgü bir dokuma geleneği, bir dokuma anlayışı, dokuma motifi var ve Helvacı yörüğüne özgü burada bir dokumacılık var. Bu bölge Saruhanoğulları bölgesi. Saruhanoğulları bölgesi olduğu için Beylikler dönemini 14-15. Yüzyılı da bulmamız lazım. Dolayısıyla insanlar buraya yerleştiğine göre o dönemden beri burada dokumacılık anlayışı da var. Eskiyi yaşatmak, Türk kültürünü yaşatmak, Türk kültürünün köklerini bulmak, onları yeniden bugünün ihtiyaçlarıyla birleştirip yeniden üretmek, bu başlı başına bir iştir. Ve hem de zor bir iştir.
Peki tezgahın arkasında da bir kişi olur muydu?
Olmaz bak, ipe elini böyle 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 sokarsın. İşte birer tane böyle hediye bunlar.
Ben Aliağa Belediyesi'nin bu çalışmasını da efendime söyleyeyim, Aliağa Belediyesi'nde bu işle ilgilenen insanları da tebrik etmek ve teşekkür etmek istiyorum. O dönemde iç elbiseler, yani atlet, gömlek, don, hatta pantolon, ceket.
Böyle sadece ipin doğal rengi kullanılıyor.
Hep aynı. Ha, doğal rengi bu. Ehlem bu.
Ayağında kaç tane şey vardı, pedal vardı onun?
Ha, ayakla dokunuyordu bunlar.
Ha, ayağına dokunuyordu.
Dediğin gibi sızdı derleri.
Ha, bu tahtanın üzerine yapılan bak en başta ve burada da en başta var ya da en sonda var.
Evet. En sonda ara ara zaten yapmış.
Bu başlangıç ve bitiş yerini gösteriyor.